Evet arkadaşlar, şu an bizim bulunduğumuz ilçedeki L Park'tayız. Önümüzdeki araç göründüğü gibi L Park yapıyor. Birazdan biz de yapacağız. Nedir L Park? doksan derecelik bir açıyla aracınızı sizden istenilen dubaların olduğu yere iki hamleyle giriş yapmaktır. Buraya gelirken öncelikle sağ sinyalimizi vereceğiz. Duracağımızı haber vereceğiz ve bizden istenen bölgede, aracın durduğu bölgede duracağız. Şu anda bulunduğumuz yerde sarı alanlı olan bölgeye giriyoruz ve ortada şöyle bir şerit çizgisi var gördüğünüz üzere. Aracımızın direksiyonunun sol tarafına doğru gelecek. Yani ortayı birazcık sola kaçıyorsunuz. Oradan ayarlıyorsunuz. Bu sizin için küçük bir püf noktasıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Birazcık gidiyoruz. Ağaca doğru geldiğimizde durduk. Bakın şurada bir ağacımız var. Aracımız bunu geçmeyecek. Vitesimizi geriye aldık. Bakın burada konumumuz geride. Ve aynalara bakarak yavaş yavaş geri geleceğiz. Sağ tarafa doğru çeviriyorum arkadaşlar. Burada bir levha var. Geri L manevrası yazıyor. Bakın şurada bir levhamız var. O levhamız baktığımızda aracımızın tam şu tutma kolunun sol tarafındaki elimin olduğu bölgeye gelmesi gerekiyor. Sizin için bu bir çizgidir. Buradan bakacaksınız arkadaşlar. Tam sağa kırıyoruz direksiyonumuzu. Sol aynamıza bakıyoruz. Sağ aynamıza da bakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir dubamız olacak. Şöyle gösterelim. Bakın o dubaya değmeyeceğiz arkadaşlar. Sol taraftaki dubalara bakıyoruz. Tam yanına geldi bakın. Aynamızın aynı hizasına geldi gözüküyor şu anda. Ve tam karşıya bakıyor aracımız. Direksiyonumuzu airbag yazan bölgemizi yarım tur artı bir tur daha çevirerek toplam bir buçuk tur düzeltiyoruz. Sol taraftan ki ikinci duba omzumuzu biraz geçiyor ve elimizin olduğu bölgeye geldi. Bu L park tamamdır. Çıkarken sağ sinyali mutlaka veriyorsunuz. Vitesimizi bir, bir aldık ve aynı girerken yaptığımız gibi aynamızı dubayla aynı hizaya şöyle getiriyorsunuz. Tam sağa kırıyorsunuz. Çıkarken dubayı kontrol ediyorsunuz. Asla hiçbir şekilde temas etmeyeceksiniz. Tekrar soldan bakıp aracımızı düzeltip hatta burada durup komisyonumuzu alıyoruz ve çıkıyoruz. Tekrar çıkarken tekrar sol sinyalimizi veriyoruz ve az ilerideki sokaktan bizim güzergahımız olan bölgeden gidiyoruz. Mutlaka aynanızı kontrol edin arkadaşlar. Başarılar diliyorum size.